Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kırtasiye malzemelerimizi göstereceğim. Arkadaşlar okulların açılmasına bir hafta mı ne kaldı? Dicle'ninki yarın açılacak çünkü Dicle birinci sınıfa başladı. Birinci sınıfları bir hafta önceden başlıyor. Çünkü bir hafta alışma süreçleri var. Öğretmenlerine, okuluna, sınıf arkadaşlarına alışma süreci var. Ben 4'e başladığım için şey yapacağım. Benimki bir hafta sonra başlayacak. Hemen başlayalım çünkü çok heyecanlıyım. Geçeyim yerime. Kamerayı mı düzeltsem yok. Yok. Evet. İlk çantamı göstereyim. Çok kaliteli bir çanta aldık. Şu şekilde lacivert. Bu nemli beziyle temizliyor. Deterjan kullanmayınız, yıkamayınız diyor. Şu şekilde kalpli lacivert. Şöyle beslenmesi de var arkadaşlar. Beslenmesi de şu taraftan açılıyor ve buraları pembe ve de böyle. Burada da içi de böyle. Beslenmesinin de içi öyle. Burada da kalem kutusu var. Şu kalem kutusunun içine arkadaşlar şey koymuşlar. Böyle kirlenmesin diye içinde hiçbir şey yok ya. Arkadaşlar bir çanta tek başına beslenme ile 350 TL'ydi. Şu kalemlik de kaçtı acaba? 100 müydü? Kaçtı? Yani arkadaşlar yani Dicle ile benim kırtasiye alışverişimin iki yapışı 1000 TL falan tuttu. 1000 TL'den de fazla tuttu hatta. Sanırım. Böyle işte. Arkasında da böyle hem 3 gözlü arkadaşlar. Bir de iki taraftan şey var. Çubuk koyma yeri. Arkasında da böyle bir bölme var. Yani dört gözlü diyebiliriz. Bir sonrakine geçelim. İlk şu normal kırtasiyeden başlayalım. Kalem defterlerden başlayalım. Arkadaşlar yedek bir tane evde kalem kutusu. Böyle çıkartayım. Arkadaşlar detaylı bir şekilde göstermek istiyorum gerçi. Ama zamanımız yok. Çünkü annem ev tutucu. Şöyle. İçi bunun nasıl? Bakalım.
Güzel arkadaşlar yani. Onun kadar olmasa da güzel. İki gözlü bu da. Ama bu da daha küçük. Çünkü bu geniş değil. Bu benim eskisinden. Şöyle koyalım artık. Böyle güzel koyalım. Ve de bir uçlu kalem. Faber-Castell'in arkadaşlar yeşil bir renk. Çok seviyorum ben bunu. Pastel boya arkadaşlar. 18'li. İçinde beyaz, mavi, yani açık mavi, lacivert, sarı, mor, bilmiyorum bu renk biraz garip. Açık yeşil, kapalı yeşil, kireç yeşili, siyah, kahverengi, her renk var yani arkadaşlar. Şimdi hepsini söyleyemedim. Arkadaşlar böyle bir kurşun kalem var. Bir benim, bir Dicle'nin. Tabii ki de mavi Dicle aldı. Ne yapayım? Mavi mavi. Ben de yeşil arkadaşlar ama yeşil olmadığı için ben de sarıyı aldım. Arkadaşlar şu şekilde bir de set var. Bu da benim. Kurşunu bir tane şu turuncuyu ben alacağım. Yeşil Dicle'ye veririm. Şunu çünkü bu turuncu daha güzel görünüyor. Silgi var. Yine kalem yeşil. Ve de bir şey Rotring seti. Rotring. Bir de salı var arkadaşlar. Bunu hiç bilmiyorum arkadaşlar. Siyahla beyaz kocaman. Diğerleri küçük. Mor yok ama çok mutluyum. Ama mor olması bir şey değiştirmez. Kırmızı kalem 4 tane. 2 benim, 2 Dicle'nin. Dicle'de de bir set var. 2 benim yine ondan da 2 Dicle'nin. Dicle'ndeki set de bundan arkadaşlar. Ben onları da bilmiyordum. Evet arkadaşlar böyle bir şey var. Böyle bir kalem tıraş. Elsa'lı. Dicle Prenseslisini aldık tabii ki de. Böyle bir kurşun kalem var. İkisi de benim. Çünkü Dicle'ninki aynısından var. Tahta kalem arkadaşlar. Kırmızıyı Dicle'ye vereceğim. Maalesef. Öğretmen isterse koyuyorum. Öğretmen istemezse ben getireceğim. Çünkü bizde lazım. Arkadaşlar şöyle var. Hangi renkler var? Öğretmenim bunu bana karne hediyesi olarak almıştı. Yıldız renk aldığı için. Siyah, yeşil, kırmızı, pembe ve de mavi var. 3 tane arkadaşlar şey var. Turuncu, pembe, yeşil. Fosforlu kalem. Makas arkadaşlar. Böyle bir makas kullanacağım. Arkadaşlar sanki bir şey eksik gibi. Evet, bir şey yok. Eksik değilmiş. İki tane böyle sıvı yapıştırıcı var. Dicle'de de iki tane var. İki tane de böyle pirit var. İki Dicle'nin, iki benim kurşun kalem var. Bunlar normal kurşun yani.
Not defteri arkadaşlar. Bunun dizinde Barbie vardı. Ama böyle değil. Üstten açmalı. Telsiz. Böyle bir post-it var. Bende ev ve yıldızlı da vardı. Önceden almıştım. Şöyle evli var. Bir de şu şekilde yıldızlı var. Bunlar bana çok lazım olacak arkadaşlar. Çünkü post-it yani. Post-it şey değil ki. Post-it not kağıtları. İki tanesini kullanacağım ben. Bunlar açılmamış. Bunları da evde kullanacağım. Arkadaşlar iki tane bant. Ve de son olarak da iki tane farklı renklerde lacivert ve de yeşil kalem tıraş. 3 kalem tıraşım var arkadaşlar. Bakın. Evet. Şimdi buraları toplayıp gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Defterlere geçelim. İlk şöyle normal defter, telsiz defterlere, defterlerine, sonra da telli normal defterlere geçelim. Resim defterleri falan da burada. Şimdi şöyle bir telsiz defter var. Bu arkadaşlar neymiş? Kareli. Güzel, güllü, telsiz. Böyle 3 tane simli var. Benim 11'e yakın dersim olacak arkadaşlar. Yok. 11'e bir tane. Bunun içinde fon kartonları var. 10 tane. 5 benim 5 diyeceğim. Ve de arkadaşlar burada el işi kartları var. Sanırım 4 tane. 2 benim, 3 diyeceğim. Arkadaşlar 3 benim, 3 diyeceğim. 6 tane oldu. <laughs> Arkadaşlar şöyle bir var. Defter kabı sarı renk. Şöyle bir tane var arkadaşlar. A4 fotokopi kağıtları renkli. Sarı beyaz. Ay. Sarı beyaz, yeşil, pembe, bir de mavi. İsim etiketleri var arkadaşlar. Şöyle hayvanlı var. Böyle arabalı da var. Böyle bir dosya var. Ben dosya kullanmayacağım bu şekilde. Benim başka dosyam var. O yüzden her türlü dosya. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu benim notlarımı tuttuğumu almışım. Evet. Böyle bir cebi de var arkadaşlar bunun bu arada. Bunu çantamda taşır mıyım bilmiyorum. Ve de burada da defter dediğim gibi telsiz defterler var. Böyle bir tane yeşil gibi var. Çok güzel. Ama bunun şeyini sevmiyorum. O yüzden katlayacağım defter kabıyla. A4 bunlar arkadaşlar. Bu da böyle. Bu da böyle. Resim defterlerime gelince bizimkiler de burada kalmış. Ama göstereyim. Göstermezsem olmaz. Wait. Wait, wait. Elime ilk Disney'ki geldi arkadaşlar. Böyle bir şey var onun. Benim var böyle bir tane.
Böyle bir tane Dicle'nin var. Böyle bir tane benim var. Böyle bir tane Dicle'nin var. Ve de böyle bir tane benim var. Bu pakette kadardı. Burayı da toparlayalım. Evet arkadaşlar. Sonrakine geçiyoruz. Sonrakinde de telli defter var. Başka bir şey yok. Böyle bir tane atlı var. Kareli. Böyle bir çizgili var arkadaşlar. Böyle bir çizgili var arkadaşlar. Böyle bir kareli var arkadaşlar. Böyle bir çizgili var arkadaşlar. Ve de sonlar. 4 tane son defter kaldı. Bunların hepsi de çizgili. Kaç tane kare var ya? 3 tane kare yeterli herhalde. Matematik, fen ve sosyal herhalde. Yani trafik miydi neydi? Yeter bu kadar. Şöyle arkadaşlar açık bir renk var. Arkadaşlar bu arada bu şeffaf. Burada renkli koymuşlar. Ama pembesi var aynısının. O mavinin biraz kapalısı var. Aynı gibi ama biraz kapalısı. Belli oluyor zaten. Ve de son olarak arkadaşlar sarı, yeşil gibi bir şey. İkisinin arası. Bakın beni görüyor musunuz? Ben sizi görmüyorum. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sizi öptüm. Görüşmek üzere.